Hepinize merhaba arkadaşlar. Kısık sesle konuşuyorum. Çünkü annem tabletinde oynama şarjda dedi. Ben oynuyorum yani. Teyzemin şu an işi var. Anneannemde. O yüzden gizli oynuyorum. Kardeşim orada yani. Genelde çaktırmadan başka bir şey yapıyorum.
Ah. Baba.
Sesle.
No.
Bu ne lan? Su gibi bir şey var şurada bakın. Bakın biz bunu böyle yapıyoruz, bu üstte duruyor. Baksanıza böyle yapıyoruz, altta duruyor. Delirmiş bir şey. İşte ara sıra böyle yapacağım işte. Mehmet kan bu ne ya? Mehmet al şunu. Gıcık oldum zaten. Sıcak arkadaşlar.
Efendim.
Tamam gel gidelim.
Gel anne efendim.
Ne? Mehmet bakayım gel artık gösterelim çantayı.
Hayır be.
Gel çantaya bir şeyler koyalım gel. Kitabımızı koyalım gel. Kitaplı da gel. Gel sen de gel. Sen de gel bakalım. Hangi kitaplarımız var? Başka kaldırmaya çalışıyorum. Çantası böyle. Çok sevdim ben. Şuraya şey koyabiliyorsunuz. Ama benim gerek yok yani. La bu nasıl? Ha, şurada şey varmış. Ben de buradan açmaya çalışıyorum. Çok güzel. Arkadaşlar. Tamam. Veriyorum. Tamam. Kapatalım şunun ağzını. Gel.
Bum.
Al.
Da da.
Tak. Gel takalım.
No, bum bum be. Aba.
Mehmet yanlış yaptı.
Hadi git. Hadi.
Ya.
Neyse ben kapatacağım herhalde.
Mi mi mi.
Kızabilirler. Hadi bay bay.